Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar altı, yedi, sekiz, dokuz Mart için olacak. Bakalım Boğa burcu bu dört gün son, bu haftanın son dört günü senin için nasıl geçiyor? Ve Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, başlıyoruz. altı dokuz Mart. Sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konularla yatırımlar ve kazançlar gösterir. Ve destek, aile arkadaş desteğiyle sıkıntılarda kurtulacaksın. Maddi manevi yardımlar alacaksın. Evet, herhangi bir desteğe ihtiyacın varsa bak sevdiklerin sana bu konuda destek çıkacak. Çünkü neden? Sen onlar için değerli ve kıymetlisin. Ve erkek, üçüncü erkek yüzünde ilişki zarar görüyor. Pişmanlık, pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonuçta utanç duymak, sonucu utanç duymak. Bak unutmayın ki Boğa burcu sevdiğiniz insanlar için sen değerli ve kıymetlisin. Ve burada bir erkek yüzünde sorun bu insanlarla, değerli senin için değerli insanlarla sorun çıkabilir. Yanlış bir şey söyleyebilirsin. Yanlış bir hareketle olabilirsin. Sonra pişman olacaksın. Onun için hareketlerine, söylediklerinize dikkat edin. Özellikle sizin için değerli insanlar için dikkat edin. Çünkü sonra pişman olabileceğiniz, bazı şeyler pişmanlık duyabileceğinizi gösteriyor. Ve bir erkek görünüyor. Bir erkek sana bir yerden zarar verdiyse bu erkek pişman. Bununla ilgili bir sorun yaşamışsa bu bir erkekle, bu erkek e, senin, senin değerli, senin kıymetini anlamış, pişman. Yaptıklarından pişman. Ve sana belki ulaşmak istiyor aile, arkadaş desteğiyle, bu kişiyle uzaktasınız. Evet, tekrar bir erkek çıktı. Burada bir şans görünüyor, balık. Burada bir para görüyor bak, şans ve para önünüze çıktı. Boğa burcu para kazanmak için bir şansın var. Ve de zaten burada gösterdi bir yatırımlar, bir kazançlar gösteriyor senin için. Desteğe ihtiyacın varsa aileden gelen bir destek, maddi bir destek.
Ve burada bir para bak, bu ayrıca kart, hani emekli olanlar varsa burada bir ikramiye gibi bir şey var bak. Eline geçecek. Bir ödül görünüyor sizin için ayrıca. Boğa burcu. Şimdi bakalım altı dokuz Mart'ta sağlık durumu, enerjiniz <clears throat> önemli bir olay. İşler, para durumu ve ilişki. Bakalım sağlık durumu, kup, kupa kralı. Evet, enerjinden bak duygus, duyguları nasıl kontrol edebiliyorsun? Enerji gayet güzel, gayet sakinsin, gayet olgun davranıyorsun ve size öyle söyleyeyim, bazı şeylerden eminsiniz. Emin olmadan bir hareket yapmıyorsunuz. Yapmamanız gerekir. Bir şeyde emin olmadınız. Bu kart bak enerji öyle. Kartları sana belki burada bir pişmanlık var ve burada bir uyarı veriyor. Bir şey on, emin olmadan bir eğlenme bulunma. Önemli bir olay, İmparatoriçe kartı. Önemli bir olay arkadaşlar, bu bir çocuk doğumu olabilir, hamilelikler olabilir ya da birileri için yeni bir şey doğumu gösterir. Yeni bir şey doğumu bu senin için bu yeni proje, yeni bir iş, yeni bir yatırım, bolluk bereket gösteriyor. Ve birileri için bu bir değişim, fiziksel bir değişim arkadaşlar. Mesela kendi alakalı bir şey değiştirmek istiyorsun. Gideceksin kuaföre, başka bir yerde ne bileyim kosmetik salonlara gideceksin. Orada kendinize böyle e, dış görünüşüne alakalı bazı değişimler olabilir. İşler bakalım. İşler değişim. Mahkeme kartı, bir hesap kesme, ödül olabilir. Bak işler ilgili değişim görüyorum. İyi bir yönde değişim. Ve bu kartımız diyor ki belki biriyle iş konusunda hesaplaşma gibi hesap kesme bir durumlar olabilir. E, para konusunda kupa yedilisi. Evet, para var bak, eline sunulan bir tepsiyle hazır bir para. Ee, <clears throat> ve bunlar da ne yapmayı bilmiyorsun gibi görünüyor. Ya da bak sana para kazanmak için bir sunulan bir fırsatlar var. Bunları değerlendir. Ve bu yatırımlar, bir yatırım yapacaksa doğru bir yatırımlar yapmak çok önemli. Ve bir alışverişe gideceksin arkadaşlar. Gereksiz şeylerden almaktan uzak durun. Çünkü birazcık görüyorum ısraf var. İlişki. Kupa dörtlüsü. İlişkiler bak can e, küslük gösterir bak küs. Bu kişi, bu kişi sırtını döndü sana küstü. Kimseye küstürmeyin. Sonra pişman olacaksın.
Ve ayrıca burada sana gelen bir teklifler var. Bir teklifler var. Bir yere davet, ee, barışma teklifi, bir yere gitme teklifi, hayatına girmek, girmek isteyen bir kişi var. Ama bunu görmezden geliyorsun, beğenmi-, beğenmiyorsun gibi. Kartlarımız diyor ki sana her türlü sunulan fırsatları kabul et. Bu sonra pişman olacaksın. Boğa burcu özel hayatına dair ve e, küs olan kişiler bir yere küsse bu kişi senden gelecek, özür dileyecek. Ve artık bile buradan nasıl bir enerji? Rutin hayatından çok sıkılmışsın. Bu da bir değişim ihtiyacın var sana. Git kendine şey yap, değiştir. Rutin hayat, bak özellikle ilişki olanlar için söylüyorum. Eşiyle, partneriyle bir yere gidin. Bak hayatında bir değişim katın. E, rutin hayatında biraz uzaklaşın. Bak inan ki bu da size çok iyi gelecek. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar. Perşembe günü bakalım Tılsım dörtlüsü. Perşembe günü arkadaşlar burada değişim, herhangi her şey stabil görünüyor. Değişim yok. Ve biraz alışverişe bir yere gidiyorsun. Buradan birazcık böyle tasarruflu ol. Para meseleleri olabilir. Cuma günü ve Cuma günü güzel bir gün, gayet verimli bir gün. Biriyle görüşme, buluşma, aktiviteler, misafirler, böyle dolu dolu bir gün yaşayacaksın. Herkese bir farklı bir gün. Bir misafire gideceksin, misafir çalacaksın. İşle alakalı bir görüşme görüyorum. Bak ne de değişim var. İş arıyorsun, bir işe görüşmeye gideceksin. Bu işine ne demek bir değişim? Demek ki bu işe gireceksin ya da iş konusuna pozisyon değiştirmeye düşünüyorsun. Emekli olmayı. Artık herkesin arkadaşlar değişim, buradan bir sürü değişim örnekleri getirebilirim ama bu boş zaman harcıyorum. Demek ki herkese aynı değişim olmayacak. Bir değişim var. Özellikle cuma günü bu, bu değişim ile görüşme yapacaksın. Konuşacaksın. Sonra bir şey değişiyor. Evet, e, cumartesi günü biraz zor bir gün, yüklü bir gün senin için. Biraz zorlandığını gösteriyorum. Cuma günü arkadaşlar gereksiz şeyler, e, gereksiz sorumluluklar altına girmeyin. Gereksiz gereksiz şeyler söylemeyin bak. Cumartesi günü özellikle. Pazar günü İmparatoriçe kartı. Pazar günü güzel bir gün. Bolluk bereket bir günü. Kendinize hissedeceğiz. Size ne mutlu ediyorsa onu yapın arkadaşlar. Boğa burcu öyle bir gün. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgilenin.
Daha net söyleyebilirim. Böyle bu pazar, pazar itibarı bak yeni bir şey doğuşu görünüyor. Evet, şimdi kartınızı sorunuza sorunuzu sorun kartlar. Evet, sorunuzu aldık. Evet, şimdi bir, iki, üç arkadaşlar bir kartını seçin. Bu seçtiğiniz kartı size için soru sorduğunuz soru sorduğunuz için cevabı olacak. bir, iki ve üç. Evet, birinci kartla seçenler zamanı var. İkinci kartı seçenler belirsizlik. Üçüncü kartı kesin cevabı. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. Size güzel ve sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.